Şimdi sen yaptın mı? Bir tane daha yap. Arkadaşına ver. Hop.
Ha, daha var, daha ne bitti lan, çay hep duruyor.
Tamam. Hadi al bakalım, sen de sen de.
Bitti diyor benim.
Olmaz. Şöyle üstünden kesemedin mi?
Aman abi elini atar onu bir daha.
Şöyle üstlerinden.
Diyorum anlamışsın ya. Ha? Bir de şu ablamız gelsin. İkisini tut şöyle. Hadi beraber. Hadi kes. Aferin sana. Bir daha şunları alalım hocam. İki şey doldurduk. Sizin Ben iyi motive ettim.
Organik ve
Ben size yardımcı olayım biraz.
Evet, ellerinizi
Evet.
Beş. Beşinci kez sezon açılışı yapıyoruz ya. Hiç ilerleme yok mu diyor?
Hala
Var, çok ilerleme fevkalade. Birazcık çay da kalıyor ama
Evet,
temiz topluyorsunuz en azından.
Ha.
Bak Yusuf Bey temiz topluyor.
Evet,
Ama diğerleri çaylığı kaşatıyor.
Şey olsun, arkadaşlara da kalsın.
Kampanyayı aslında 10 Mayıs itibariyle malumunuz her zaman olduğu gibi Kemalpaşa, Artvin Kemalpaşa'dan açtık. Ve Kemalpaşa Hopa'da tam anlamıyla çay hasadı devam ediyor. Bölgemizde çay henüz normal şartlarda sanırım bir hafta daha sonra tam anlamıyla başlamış olacak. Hava şartları nedeniyle birazcık olsun ötelenmiş durumda. Ama kontenjansız bir şekilde sağlıklı, taze ve gayet de güzel bir çay alınıyor ve üretimimiz de güzel bir şekilde devam ediyor. İnşallah bu senede geçen sene olduğu gibi bahar bayram havasında bir sezon geçiririz diye umut ediyorum. Üreticilerimiz genelde yabancı işçi bekliyor. İşçi bulmakta zorlanıyor. Aslında çok güzel bir yevmiyecilik şeysi var bu çay konusunda. Herkes için geçerli. 800 lira gibi bir yevmiye veriliyor. Güzel bir para. Ben kendi dönemimizden hatırlıyorum. Okul zamanında ki o dönemlerde böyle güzel bir yevmiye şekli yoktu ama üniversite öğrencilerimiz için olsun, lise öğrencilerimiz için olsun, boşta kalan diğer gençler için, genç yaşlı herkes için güzel bir ücret var. Çayı başkasına toplatınca hem çaya, bitkiye zarar veriyoruz, hem para dışarıya çıkmış oluyor. Bir vesileyle il içinde, ülke içinde yerli Çalışanlarla bu işi halledersek hem paramız dışarıya gitmeyeceği gibi hem de bitkiye zarar vermeden çayı bilen birileriyle toplamanın çok daha etkili ve faydalı olacağını düşünüyorum. Bugün de burada bölgemiz için bir başlangıç şeklinde alışılagelmiş olan kampanya açılışını buradan yapıyoruz. Sayın Valime, Belediye Başkanımıza, herkese teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı bir tüm üreticilerimizin sesini aldıktan sonra alınmamasının daha sağlıklı olacağını, ayrıca fabrikalarımızda ve birçok alım yerlerimizde sandık kurulduğu da malum. Seçimin sağlığı ve kişilerin daha rahat oy kullanabilmesi için böyle olması daha sağlıklı ve doğru oldu. O anlamda Trabzon, Rize, Artvin her bölgeden pazar günü çay alınmamasıyla ilgili talepler vardı. Değerlendirdik. Ağır basan taraf alınmasın olduğu için o gün çay almayacağız. Sadece çay almamakla şey olmuyor, sıkıntı olmayacak. Çünkü daha Trabzon ve Rize bölgesinde çay başlama işlemleri henüz yeni yeni olduğu için çay gayet taze. O anlamda da farklı, yani eksiklik olmayacak.
Yani kontenjanlar yok olmayacak herhalde.
Kontenjanla bir ilgisi yok zaten.
Kontenjanlar
Kontenjansız alıyoruz, devam ediyoruz.
o zaman sıkıntı.
Seçimden sonra da yine kontenjansız aynı şekilde çay alımına devam edeceğiz. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmayacak. Kota eskiden olduğu gibi 600 kilonun altına düşmeyecek. Bu da zaten biliyorsunuz bir dekar çayın yıllık verimi 1500 kilogramdır. Biz genelde 1500'ün çok üzerine bir kota belirliyoruz. Aslında uygulamıyoruz desek daha doğru olacak ama belirtmek zorundayız. Ama uygulanmıyor gibi bir şey.
Yaş çay sezonu açılmış bulunmakta. Tabii Doğu Karadeniz için, Rize için çay deyince 205 bin üreticinin defterinin olduğu, yaklaşık 1-2 milyon kadar insanı direkt ve dolaylı etkileyen bir sektörden bahsediyoruz. Gerek yaş çay satanından, gerek kuru çay fabrikalarında bunun üretimini yapmasından, pazarlamasına kadar ve dünyanın üzerinde kar yağan ender bir coğrafyasında dünyada da en önemli gıda ürünlerinin başında organik diye nitelendirdiğimiz hakikaten gıda olarak tanımlıyoruz çayı. Böyle bir sektörün Doğu Karadeniz'de işte basınla beraber valiliğimiz, işte genel müdürlükle az önceki genç geleceğimiz çocuklarımızla beraber böyle bir kampanyanın açılması bence önemli. Çay sadece Burada yaş çay olarak toplanıp alım yerinde satılan bir üründen ziyade bizim için üniversite mezuniyetindeki paramız, işte gelin kızımızın, damadımızın düğünü, evi, her şeyi, yani bu coğrafyanın ekmeği, aşı, her şeyi ve yıllardır böyle, yani yaklaşık 70-80 seneden bahsediyoruz. Böyle bir ürünün kıymetini bilerek dualarla beraber, bereketiyle beraber başlamak ve bunun değerini fabrikalarda çalışan işçilerimizle beraber yıllarca oralardan emekli olmuş ve bugün o emekli maaşlarıyla geçinen bir sektör olarak düşündüğümüz zaman hakikaten bu bölgenin nüfusunun bu şekliyle kalmasında, Artvin'de, Rize'de, Trabzon'da bu nüfusun böyle şekilde kalmasında ve yetişip dışarıdaki illerde yetişen elemanlar olarak çalışmasındaki en önemli ve alternatifsiz tek ürün çay.
2023 yılını aslında açtık da biraz önce bu yıl ekstra bir tatlılığımız oldu. Küçük evlatlarımızla beraber, geleceğin çay müstahsilleriyle beraber açtık sezonu. Tabii çay bölgemiz için en önemli faktör. Hem ülkemizin hem de bu bölgenin en önemli ürünü. Rize'miz için neredeyse vazgeçilmez, neredeyse her şeyimiz diyebileceğimiz coğrafi işaretli bir ürün. Ve tüm bölge insanı ve özellikle de Rize insanı tatilini, ziyaretlerini, yıllık programlarını çay sezonuna göre biliyorsunuz hazırlar. Bu sene de öyle oldu. Hemşerilerimiz gelmeye başladı. 205 bin çay müstahsili hazır. Bütün tarlalarımız, çay bahçelerimiz hazır. Bizim için çok hareketli, çok aksiyonu bol bir 3 ay yine önümüzde olacak ve inşallah yine çok bereketli, çok hayırlı, çok güzel bir çay sezonu geçireceğiz. Bunun için her şeyi hem Sayın Genel Müdürüm ve ekibi hem de özel sektör hazırladı. Biz de bunu takip ettik. Her sene aslında yeni bir şeyler oluyor. Biraz önce başkanımın söylediği gibi her sene yeni çayla ilgili ürünler geliştiriliyor. Ve yeni fabrikalar ki bu sene işte Çamlıhemşin ve İkizdere çay fabrikalarımız da hizmete giriyor. Oralarda da çay üretimine başlıyoruz. Ve inşallah söylediğim gibi çok güzel, bereketli bir sezon geçireceğiz. Allah üreticilerimizin emeğini zayi etmesin. Beklediklerinin de kat be kat fazlasını nasip etsin. Bölgemiz için de ticari anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda çay en önemli ürün. Biliyorsunuz bu sene ayrıca artık Türk Hava Yolları'nda çay Rize çayı olarak ikram edilecek. Hem Yurt içi uçuşlarda hem de yurt dışı uçuşların hepsinde insanlar çay isterken Rize çayı diye isteyecek ve Rize çayı olarak içecek ve orada öğrenecekler ki bilmeyenler de dünyada üzerine kar yağan tek çay Rize çayı, hem bu özelliğinden dolayı hem de iklimsel özelliklerimizden dolayı hiçbir kimyasal ilacın kullanılmasına ihtiyaç olmayan ve kullanılmayan çay Rize çayı. Ve inşallah çayımız bölgemiz için aynı önemde, aynı değerde, aynı verimde bizim en önemli materyalimiz olarak devam edecek.
Efendim, Çay Sokağı ile ilgili çalışmanız başladı. Bunun lansmanını yaptınız.
Evet.
Şu ana kadar gelişmeler nasıl, plan nasıl işliyor?
Şöyle, Çay Sokağı bizim çok önem verdiğimiz bir kampanya. İlk bunun sohbetini 2 ay önce yine Sayın Genel Müdürüm, Belediye Başkanım ve diğer birkaç arkadaşımızla yaptığımız zaman hepimiz gerçekten heyecanlandık. Şundan heyecanlandık. Ülkemiz tarihin en büyük afetini yaşadı. O bölgedeki her birimiz de burada gördüğünüz herkes ve sizlerden de oralara gidenler oldu. Oradaki acıyı, oradaki sorunu, sıkıntıyı sonuna kadar paylaşmak gibi bir amacımız var ve bugüne kadar biz bunu çok güzel yaptık. Rize olarak bugüne kadar hem bölgeden gelen afetzedeleri hem de bizim bölgeye gönderdiğimiz tüm gücümüzü, insan gücümüzü, materyal gücümüzü, işte çay tırlarımızdan tutun da iş makinelerimize kadar, belediyenin neredeyse ekibinin 1/3'üne, özel idare ekibinin 1/3'üne kadar tüm gücümüzün, belki 2/3'üne vardığı zamanlar oldu, kullandığımız ve o sürece, o acıya ortak olduğumuz bir dönemi yaşadık. Ama şimdi onu tabiri caizse nirvanasına ulaştırmayı amaçlıyoruz. Yani Çay Sokağı kampanyası ile zikrettiğim 205 bin çay müstahsili, Rize'deki, Artvin'deki, Trabzon'daki, Giresun'daki çay müstahsilleri topladığı çaylardan inşallah uygun gördükleri, içlerinden geçen miktar kadar olanını çay alım yerlerinde kendilerine yardımcı olacağı arkadaşlarımızla beraber onlar için kurgulanmış sistem üzerinden kampanyaya bağışta bulunacaklar ve inşallah sezonun sonunda çay dışında da bu bölge insanının yaptığı bağışlarla beraber orada afet bölgesinde o zaman karar vereceğimiz bir ilde kalıcı konutlar yapacağız. İlk dönüşler çok olumlu. Hem ilimiz içinden hem de ilimiz dışındaki müstahsil kardeşlerimizden, hemşerilerimizden, ilimizi derken 4 ili de kastediyorum, 4 ilimiz olarak söyleyeyim onu. Çok olumlu dönüşler oldu. Her biri bundan memnuniyetlerini ifade ettiler ve yoğun bir katılım olacağını bize bu dönüşler gösteriyor ve alandan aldığımız ilk haberlerde öyle. Çay alım yerlerine gelen müstahsillerimiz sağ olsun.